Kendisini ifade edemiyor, adresini söyleyemiyor. Dün Burhan Cila'yı ararken bir ihbar geldi. Burhan Cila'yı bulamadık. Arıyoruz arkadaşlar, ekrana fotoğrafını versinler. Bu çocuk efendim 37 yaşında, 8 Mart Cuma günü kayboluyor. Nerede kayboluyor? Arnavutköy Gazi Osman Paşa. Yine otobüs demişsiniz ama otobüs değil, minibüste herhalde. Minibüste kayboluyor bu çocuk. Minibüste kayboluyor. Babası iniyor durakta, oğlu da arkasından indi diye düşünürken çocuk inmemiş. Arnavutköy'den çıkmışlar Gazi Osman Paşa'ya doğru giderken bu çocuk minibüste kalmış. Şimdi bu çocuğu ararken başka birini bulduk. O da kimliksiz. Bize efendim dün Bayrampaşa Yıldırım Polis Merkezi'nden aradılar. Dediler ki bir trafik kazası oldu. Bizim bölgemizde yaralanan birisi var. Onun da üzerinden kimliği çıkmadı. Acaba bu sizin aradığınız kişi mi dediler. Abi gitti. Kendi kardeşi olduğun benim kardeşim değil dedi. Çok benziyor ama ben de çok benzettim. Benim kardeşim değil dedi. Ama şimdi o kişi kim? Yani aradığımız kişi ikiye çıktı.
O da kimliksiz. Evet.
Hem Burhan'ı arıyoruz efendim hem de hastanede trafik kazası geçirip üzerinde kimlik çıkmayan beyefendinin ailesini arıyoruz. Eğer bir yakınınız kayıpsa lütfen daha dikkatli bakın. İhsan Cila aramızda bir abi, 37 yaşındaki zihinsel engelli Burhan Cila'yı aramak için stüdyomuzda. 8 Mart Cuma gününden beri kayıp, 6-7 yaşında bir çocuk aklına sahip olduğunu söylüyor ailesi.
Evet.
Adını falan söyleyemiyor mu?
Ya o biraz kısıtlı yani, üzerine sürekli böyle şey yaparsan ancak o şekil yani. Öbür türlü şey yapamaz yani, zor.
Konuşamıyor yani. Üzerinde herhangi bir kimlik de yok.
Kimlik de yok.
37 yaşındaki Burhan Cila ile ilgili yayınımızdan kısa bir süre sonra Bayrampaşa Yıldırım Polis Merkezi'nden bir telefon geldi. Bölgelerinde bir trafik kazası olmuş ve bir kişi de yaralanmıştı. O yaralının üstünden de herhangi bir kimlik çıkmamıştı. Bakırköy Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınan o yaralı Burhan Cila'ya da çok benziyordu. Polis Burhan Cila'nın ailesiyle teşhis için görüşmek istedi. Ekibimiz hemen harekete geçti.
Çok benziyor sadece işte yani ortalama o saç şey olmasa bile hemen hemen aynı diyebileceğiz yani. O kadar benziyorlar birbirine. Kardeşim çıkmadı ama aramaya devam. Nerede bulursak. Bilenler, görenler Müge Hanım'a telefonu haber vermelerini istiyoruz, rica ediyoruz.
Peki Bakırköy Devlet Hastanesi'nde yoğun bakımda tedavi gören kimliksiz kişi kim? Kazanın 6 Mart tarihinde akşam 8.30 civarında Metris Esenler bağlantı yolu Yıldırım Mahallesi yol ayrımında meydana geldiği öğrenildi. Hastaneye kaldırılan ve üzerinden kimliği çıkmayan yaralı 35-40 yaşlarında, buğday tenli, koyu kahverengi saçlı, 1.80 boyunda ve 85-90 kilo arasında. Şimdi bu kimliksiz yaralının yakınları aranıyor.
Evet efendim, hastanede yatan böyle de bir yaralı var. Trafik kazası geçirmiş, üzerinden kimlik çıkmamış. Bir kişi ararken sayımız 2'ye yükseldi. Eğer bir kaybınız varsa, bir yakınınız kayıpsa lütfen bizi arayın efendim. Ulaştıralım. Durumu nasılmış Kebriye Hanım, yaralının?
Ağır gibi gözüküyor sanki.
Yoğun bakımda diye biliyoruz Müge Hanım. Yoğun bakımdaymış şu anda. 6 Mart'ta gerçekleşiyor.
Peki bu kardeşi girdi mi yoğun bakıma yoksa fotoğraflardan mı baktı?
Fotoğraflardan.
Ya bana bir yanılmış olma ihtimali varmış gibi geldi. Çünkü geçirdiği travma nedeniyle yüzde o şişlik, ödem ve farklılaşma olabilir.
Diğerini de yan yana koyar mısınız Sevcan? Nesini benzetmedi ki? Acaba yani gerçi kardeşinin fotoğrafını görünce de biz de şimdi böyle soruyoruz. Yanına getirebilir misiniz bakalım? Ama gözünün rengi falan filan anlamıştır herhalde. Ne bileyim, çok benzettim ben.
Ya travma sonrası yüzde ciddi bir değişiklik olabilir. Baş bölgesine yönelik bir travma oldu.
En azından ödem, ödem.
Tabii ödem olur, şişlik olur. O nedenle hani o farklılık kardeşini yanıltabilir mi diye düşündüm.
Hani siz bana bakmayın, ben öyle çok şey yapmam yani, fotoğraflardan falan çok çıkartamam ama mesela çenesi çünkü.